Raid'deki yeni işbirliği neredeyse yeni düştü ve düştüğü anda penceremin dışına bir kar fırtınası çarptı. Belki bulunduğun yerde kar yağmıyordur ama endişelenme. Çünkü Raid'de yeni bir sezon tek bir anlama gelir. Yepyeni bir sezonluk promosyon kodu. Bu videoda hem yeni hem eski oyuncular için en iyi bonus bağlantılarını, en iyi promosyon kodlarını ve yeni kodları bulacaksın. Öyleyse rahat bir battaniyeye sarın, sıcak bir şeyler içelim ve hadi dalalım. Her yeni oyuncu için en önemli şey düzgün bir başlangıçtır. Hayır, sana 30 dakikalık bir başlangıç kılavuzu bırakmayacağım. Daha iyi bir şeyim var. Açıklamadaki bağlantıları kontrol et. Sırf yeni bir hesap oluşturduğun için sana iki destansı şampiyon veriyorlar. Daha önce hiç raid oynamadıysan veya ilk başlangıcında başarısız olup güçlü şampiyonları kaçırdıysan işte bu senin anındır. İlk bağlantı sana Rektör Drath ve Fayne destansılarını sunuyor. Muhteşem destek ve ağır zayıflatmaların bir karışımı. Rektör Drath tüm oyundaki en iyi destekçilerden biri ve onu başlangıçta doğru bir şekilde tutturmak kesinlikle iyi hissettiriyor. İkinci bağlantıda efsanevi Galek ve Zargala destansıları veriliyor. İki güçlü hasar verici, biri düşmanın büyük miktarda canını yakar, diğeri ise birden fazla düşmana aynı anda vurarak savunmalarını düşürür. Zindan koşulları için mükemmel bir kombinasyon. Ve üçüncü bir bağlantı daha var. İki fantastik azaltıcı, Lady Annabelle ve Anax. Annabelle sadece bir azaltıcı değil, temelde bir vampir, düşmanlar öldüğünde iyileşiyor. Anax ayrıca zayıflatıcı biriktirir, kendini güçlendirir ve görünen her şeyi zehirler. İlk bağlantı yeni oyuncular için, ikincisi deneyimli oyuncular için ve üçüncüsü de bu ikisinin arasında bir şey. Talimatlar son derece basit, şuna bir göz at. PC'de bağlantıya tıkla, bir hesap oluştur, istemciyi indir ve oyuna başla. Mobil cihazda tek dokunuşla yükle ve zaten savaşın içindesin. İlk şampiyonun gelen kutunda bekliyor olacak ve ikincisinin kilidi hesabın 25. seviyeye ulaştığında açılacak. Ve üçüncü şampiyonu yeni oyuncu promosyon koduyla alabilirsin. Tek yapman gereken birini seçip girmek. Ve endişelenme Gazi, seni asla unutmayacağım. Kodların biraz sonra geliyor. Ud King, nihai ölüm şövalyesi üst düzey bir tanktır. Tüm takımın hasarını emer, kalkanlar ve yenilenme sağlar ve müttefikler düştüğünde daha da güçlenir. Mid Game Top, Ulu Kalkan Sigmund bir PvP tankıdır. Düşmanın kalkanlarını kaldırır, müttefiklere kalkan verir ve onları kışkırtır. Hattı elinde tutma ve tüm partiye komuta etme potansiyeline sahip bıyıklı bir baş belası. Spooky Raid. Madame Serris, arenanın üst düzey kontrol şampiyonudur. Onun korku zayıflatması düşmanları neredeyse çaresiz hale getiriyor ve onların düzgün bir şekilde saldırmasını engelliyor. Demon Slayer. Kötü sakal Tolin yeni oyuncu için inanılmaz bir hasar vericidir. Özellikle ilk bonus bağlantısıyla başlarsan çok güçlüdür. Birden fazla hedefi vuran saldırıları, yüksek hasarı, kullanışlı zayıflatıcıları ve harika bir hayatta kalma kabiliyeti var. Yeni başlayanlar için neredeyse olağanüstü güçlü. Get Fenshi 25. Fenshi, Ateş Şövalyesi için çok ilginç bir şampiyon ve genel olarak birçok içerik türü için sağlam bir evrensel seçim.
Jump Score, kusurlu canavar. Her yerde çalışan bir destansı şampiyonu. Birden fazla düşmanı sersemletir, takıma güçlü güçlendirmeler verir ve inanılmaz derecede tanklar. Bu da onu her türlü PvE etkinliğinde faydalı kılar. Yeni başlayanlar ve oyunun ortasındaki oyuncular için gerçek bir klasik. Desert Queen, Tuhanarak, üst düzey bir destek şampiyonu. İkinci bonus bağlantısıyla mükemmel bir şekilde eşleşiyor. Kitinde takım güçlendirmeleri, düşman zayıflatmaları ve güçlü bir uygulaması var. Birçok PvP ve PvE kurulumunun olmazsa olmazı. Playback Friday. Black Friday etkinliği hala aktif. İşte karşınızda Luria. Çok güçlü bir evrensel azaltıcı. Bonusuysa ekipmanının da dahil olması. Oboro Slash. Oboro. PvP ve Hydra için bir destansı şampiyonu. Gerçek bir gizlenme ustası. Kendini canlandırabilir, tek hedeflere yüksek hasar verebilir ve son derece zorlu savaşlarda bile hayatta kalabilir. Stratejik takım kompozisyonları için harika bir seçim. Dishonored Blast. İtibarsız Genbo. Benzersiz bir özelliğe sahip, güçlü bir arena şampiyonu. Düşman güçlendirmelerini çalar ve düşman şampiyonlarına güçlü saldırılarla vurur. Ekipman alması kolay, takım kompozisyonu gerektirmiyor ve herhangi bir arena savaşının kontrolünü çok daha kolay hale getiriyor. Yeni oyuncu promosyon kodları inanılmaz derecede iyi, cidden. Kapı gibiler. Hepsini almak istiyorsun ama ne yazık ki yalnızca birini seçebiliyorsun. Tecrübeli kişilerin bu gibi kodlar üzerinde kafa yorduğunu biliyorum. Ancak geliştirici genellikle yalnızca eski hesaplar için kaynak kodları verir. İşte karşınızda yeni çalışan emektar promosyon kodlarından oluşan yeni bir seçki. Şimdiden videoyu beğendin mi? Kanala abone oldun mu? O zaman işte karşında yeni sezon promosyon kodu WinMidGameWinter. Onu al ve şampiyonlarının yükseltmelerini artırmak için sağlam bir kaynak kümesi topla. Hunt in Raid. Bu promosyon kodunun süresi büyük olasılıkla bugün dolacak. Eğer zamanında girmediysen kusura bakma ama bu yüzden gözün hep bu kanalda olmalı. Son dakikada bonusları kapmaya çalışmak yerine yeni kodları hemen yakalarsın. PP500, Plarium puanları ve bazı kaynaklar. Çok büyük bir miktar değil ancak birkaç yararlı yükseltme için yeterli. Şimdilik emektar kodları bu kadar ama endişelenme. Bir sonraki videoda daha fazlasının olacağını garanti ediyorum. Ve şimdi devam edelim. Yeni işbirliği tüm hızıyla devam ediyor ve herkes sadece oyuna giriş yaparak Xenomorph'u alabilir. İlk 14 günlük süre boyunca tam bir zırh setini, efsanevi Xenomorph'u, kaynakları ve ruhunu alabilirsin. İkinci aşamada niteliklere ve yükseltilmiş ruha sahip olacaksın. Oldukça güçlü bir zehir şampiyonu. Tonlarca zehir zayıflatması biriktiriyor, hiç durmadan kefeninin içinde saklanıyor ve zayıflamış hedeflere ekstra hasar veriyor. Ve şimdi şu ana kadar gösterdiğim tüm bonuslardan oluşturduğum en iyi başlangıç takımı. Bu kadro her oyun modunda üstünlük kurmana yardımcı olacak. Kayıt için yeni oyuncuların Rektör Drath ve Fayne'i seçmesi gerekmektedir. Promosyon kodlarından en iyi seçenekler koruma için nihai ölüm şövalyesi ve ekstra hasar için kötü sakal Tolin'dir.
Kaynak promosyon kodlarını her gün girin. Ayrıca buradan daha fazla kaynak da alabilirsin. Bu oyunun resmi şovudur ve yükseltme materyallerini yalnızca izlemek ve paylaşmak için bile alırsın. İşbirliğinden gelen mega güçlü şampiyonu almak için her gün giriş yapmayı unutma. Ve şunu da unutma. Ne kadar çok bonus seçeneği kullanırsan o kadar çok ödül toplarsın. Yeni promosyon kodlarından ve yaklaşan işbirliklerinden gelen şampiyon hediyelerinden ilk sen haberdar olmak istiyorsan bir beğeni bırak ve abone ol. Ve eğer bir yerde yeni bir kod bulursan bunu yorumlara bırak. Her şeyi okuyorum. Şimdilik sonraki bonusları bekle ve diğer videolarıma göz atmayı ihmal etme. Hesabını güçlendirecek pek çok video bulacaksın. Raid'de görüşmek üzere.